İpsala İbriktepe beldesinden herkese hayırlı bereketli günler dilerim. Bu seferki teslimini yaptığımız proje İpsala İbriktepe beldesinde. Burada eski evler vardı, kaldırdık, yerine 69 metrekare 2+0 çok şirin bir proje uyguladık. Böyle bu şekilde verandamız. Projemiz 2+0 bir projedir. Salon, mutfak bir arada. Böyle. Geçiyoruz. Burada bir yatak odamız. Böyle bu şekilde. Burada banyomuz. Böyle bu şekilde. Burada da bir yatak odamız. Burada eski evler vardı. Onları kaldırdık. Yerine yenisi artık kış şartları olduğu için 33-34 gün gibi bir sürede bitirdik. Tabi yaz aylarında bu süreler daha düşüyor. Ama kışın biraz iş yürümüyor. Öyle.
İşinizi kime verirseniz verin, ticarettir. Hesabınız kiminle uyuyorsa tabii onunla çalışın. Ama o kişinin yaptığı, müşteriye teslim ettiği bir 10 tane evi gözünüzle görmeden kesinlikle işinizi vermeyin. Önünde mükemmel baraj manzaralı bir verandamız müşterimizde. İleride müşterimiz isteğe bağlı burasını cam balkonda kapatırsa bir kış bahçesi gibi olabilir. 69 metrekare bu proje İpsala İbriktepe beldesinde. Eski evleri yıkıp yerine yenisini bu şekilde 33-34 gün gibi sürmüş bu. Süresine baktım. Allah sahiplerine iyi, sağlıklı, güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah. Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak herkese hayırlı, bereketli günler dilerim.